Osman selam, hoş geldin yayına. Ricky hoş geldin. Evet, normalde oynamayacaktım. Birkaç tane yorum gördüm. O yüzden açayım dedim arkadaşlar. O sebeple açtım yani. Hacivat. Hoş geldiniz. Aa, Sevim Hanım da gelmiş. Hoş geldiniz Sevim Hanım. <coughs> Arkadaşlar bir de bu yayın daha geniş bir kitleye ulaşmak adına ben bir TikTok hesabı da açtım. Sayımız çoğaldıkça ilerleyen dakikalarda TikTok kanalımı da göstereceğim. TikTok kanalımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Henüz yeni açtım. Hiç takipçim yok şu an. Ee, orayı da takip ederseniz orada da sanırım bin abone olunca işte canlı yayın açılıyormuş. TikTok danslar mı yapıyor? Hayır, dans değil ya. Aynı oyun, aynı oyunu TikTok'ta oynayacağım o yani. Civat olmadı başka. Vaha. <coughs> Ya TikTok'un bir de güncel, yani daha bir güncel kitlesi var şimdi. Bu bir gerçek yani. Her ne kadar şu an YouTube'da bir kanalım olsa da daha geniş bir kitlesi var. O yüzden ben de TikTok hesabı açtım. Evet, son iki kelime kaldı arkadaşlar. <coughs> T ile başlıyor biri. İsterseniz ilk onu bulalım. Dört harfle. Tava. Son dört harfli kelime kaldı. Üçüncü harfi A. İcatı yaptık. İcat yapıldı arkadaşlar. Sol üst kısımda hemen. Brawl Stars selam, hoş geldin. <coughs> kırk bir, kırk bir kişi olmuşuz. Yeni gelenler hoş geldiniz. <coughs> What bakalım. Tebrikler. Ee, sizler dün yorumlardan dolayı harfler görünmedi dediğiniz için YouTube programını da uygulamasını da güncelledim. Artık şu an harfleri rahatça görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, Selim buradan da Azerbaycan'a selamlar. Alkollü. Pardon yazamadım. Külah. Külah olmaz. H yok. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? İdare ediyorum Büşra. Sende ne var ne yok, nasılsın? Aküyü yazdık. Başka? Kol. Lokal, evet güzel. <clears throat> Alo, evet. <clears throat> Yok Osman, dün birçok kişi öyle dedi ya. Harfler görünmüyor dedi. Arkadaşlar bu arada size küçük bir soru soracağım. Acaba aranızda TikTok kullanan kaç kişi var? Kullanan varsa ben diye yazmanız yeterli. TikTok kullanan kaç kişi var? Ben diye cevap verseniz yeter arkadaşlar. <coughs> Güzel. Güzel. <coughs> yüz yirmi iki kişi olmuşuz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Başka var mı? TikTok kullanan ne kadar kişi var? Sevim Hanım kullanmıyormuş. Ben de açıkçası kullanmıyorum da bugün açtım. <coughs> Ben Instagram kullanıyorum demişsin. Kısır. Sırık. Kullanmıyorum demişsin galiba. Isı evet. Başka. <coughs> Sıkıyı yazmadım herhalde, bakalım. TikTok'un kitlesi bir çok kötü. Ya buna bilmiyorum aslında, emin değilim. İlk defa kullanıyorum. Rain, e, hoş geldin. Acaba TikTok kullanıyor musun? Merak ettim. TikTok kullanıyor musun Rain? Sıyırığı yazdım. Son kelime üç harfli. Sığ yazdım bence. <coughs> Arkadaşlar bu bölüm bitince, evet bitti. Şimdi sizlere kısa bir süreliğine TikTok kanalımı göstereceğim. Abone olmak isteyen varsa eğer. Abone olursanız çok sevinirim. Hemen gösteriyorum.
Dur ne zannettin?
Şimdi arkadaşlar kanal adı İkbal bir milyon abone istiyor TikTok'ta da. Ee, zaten arama kısmına hemen kolayca ulaşmak için göstereyim size.
Allah.
Kadını çocuğu öldürene.
Şuradan İkbal İkbal bir M yazsanız bakın hemen çıkıyor en üstte. Böyle yazıp ee, işte abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlar gitmedi, şu an var. Benim Instagram hesabım yok, hayır. Şimdi arkadaşlar ben de TikTok'u dediğim gibi ilk defa bugün yükledim. Bugün ilk defa hesap açtım falan filan, böyle işte içerik yükledim. Yani ben de çok kitlesini bilmiyorum ama benim amacım TikTok'tan bir şekilde içerik üretmek. Bu yani. Yoksa ya ama şöyle söyleyeyim ben size. TikTok'taki birçok video zaten YouTube Shorts'ta var arkadaşlar. Yani bu konuda beleşten para. Beleşten para değil, hayır. Yani sonuç olarak içerik üreteceğim. <laughs> Yani içerik üretmeyi beleşten para olarak göremem yani. Çünkü birçok insan bu şekilde para kazanıyor. <coughs> Yani o zaman mesela YouTube'dan kazan, kazananlara da öyle diyebiliriz örneğin. Beleşten para deyip geçiştirebiliriz ama çokça çabalayan insanlar var yani on yıldır işte bir milyon olmayan insanlar var örneğin sürekli çabalayıp. Ben kesinlikle beleşten para olarak görmüyorum o yüzden. Abi hangi trendleri yapacaksın? Ya ne üreteceğim çok bilmiyorum. İlk defa <laughs> dediğim gibi TikTok açtığım için bilmiyorum yani. Dans edip para hayır. Ben öyle bir şey yapmayacağım. Hani komik iç, içerikler üretebilirim. Hani o ayrı ama dans yapamam yani. Öyle yeteneğim yok. Benlik bir şey değil o. Ha dans edene de bir şey diyemem, o ayrı bir şey ama <coughs> zaten şimdi TikTok hesabı açtım işte YouTube'u komple bırakacağım demek değil. Sadece ekstradan TikTok'ta açtım bu yani. İkbal evet ama puan aldık sadece olsun. Merve'm hoş geldin. Dubai çikolatası abi gündem o demişsin. Ya gündemi takip etmeyi pek sevmiyorum. Yalan olmasın. İbik. Yani bilmiyorum. Hani içeriğim içeriğim herkes görsün diye de böyle gündeme dair içerikler yapmayı sevmiyorum. Çünkü herkeste o var böyle gündeme özel video yapma çabası. Ya gündem beni ilgilendirmiyorsa ben beni ilgilendirmeyen ya da benim bilgim olmayan bir konuda neden içerik üreteyim ki? Bana bu saçma geliyor. Ee, Rain kendine iyi bak, görüşmek üzere. İlk yazdım olmadı arkadaşlar. Bakın yazmıştım çünkü. İki evet oldu. Bu arada yayına yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim. <coughs> Bu arada yeniden söyleyeceğim. Arada kendi e, kanalımın reklamını yapacağım mecbur. Kendime ait bir şey sonuçta. TikTok'taki hesabımın adı İkbal bir milyon abone istiyor. Ee, eğer abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Oydan mı? Oda, oda diyelim. Kod.
Moda. Doya. Kay. Koy. Oyma, koma. Oyma. Koma, evet. Mayo. Mayo. <coughs> May. Oymak. Oymak. Oyma yazdık, evet. Mayo yazdık. Oyak. Oyak olmadı. Oyma. Onu da yazmışız. Başka. Oya yazdık. Oyak. Odak, evet, odak güzel. Son kelime üç harfli A ile bitiyor arkadaşlar. Ne olabilir? Odayı yazdım. Odayı yazdım arkadaşlar. üç harfli olacak oya. Toplam yüz kişi olmuşuz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim. Mervem kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Beygir. Beygir. Birey. Yer. Eğri olmaz diye düşünüyorum. Evet. Bere. Başka bey. Ö, gere. İbre. Gri. Yergi. Son kelime kaldı. Üç harfli ikinci harfi. Ben çıkıyorum. İyi şanslar. Teşekkür ediyorum. Tablet, tablet. Görüşmek üzere. Bir. Bence de bir. Tebrikler. Toplam yüz elli kişi olmuşuz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlar e, TikTok hesabı olanlar beni TikTok'tan da takip edebilirler. Oradaki adım da İkbal bir milyon abone istiyor. Aslında çıkmamıştım. Güzel. Çatı. Maç. Amaç. Çatışma. Başka. Maç. Çat açma.
Açma. Çıta evet. Amca olmaz. Açma. Açma niye olmadı ya? Ha, yazmışız pardon. Ee, atışma diyen vardı. Taş. Taşı yazmışız. Taç yazmış mıyız? Yazmamışız. Taşıma. Taşımayı da yazdık. Başka. Çatışmayı yazdık en üstte. Şat. <coughs> Maşa. Maça var mı acaba? O da varmış. Şamata. Şamata olmaz. Şam diyelim bizde. O da olmadı. Ee, tablet ben Beşiktaşlıyım. Atış. Atma. Başka. Mat güzel. Sadece puan alabildik. Amaç. Atma. Beşiktaş tutuyorum ben tablet. Aç, açı diyelim. Aşçı, aşçı güzel. Başka arkadaşlar son iki kelime. Atışı yaptık mı? Yapmışız. Ataş. Ataç. İkisi bir oldu, bir olmadı. Başka atış. Atışı yaptık herhalde ya. Çam. Son kelime e, her ayın on beşinde genelde hesabımıza yatan para. Nedir bu her ayın on beşinde? Genelde on beşinde yani bilmiyorum. Dıt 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 dıt. Arkadaşlar bu arada yayın muhtemelen yarım saat civarı sürecek. Çünkü zaten dediğim gibi bugün normalde yapamayacaktım. Ama isteğiniz üzerine açtım yayını. Haberiniz olsun. Bu arada yüz elli kişi, yüz elli altı kişi olmuşuz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim. Manga, gama, ama, gam, am, aga olmaz. Başka, nam, anmayı yaptık. Namı yaptık. Aman. Güzel. Son iki kelime. Gana. Gana olmadı. Başka. Naam deme demiş birisi. Naam yokmuş. Şuradan hemen bir elmasları toplayayım. Puan alayım ben. Hmm, var mı başka bulan?
Umarım yorumlar gitmemiştir. Bir anda yorumların gitmesi genelde komple gitti anlamına geliyor çoğunlukla. Sanırım gitti ya. Ya zaten çok az bir süre yayın yapacağım dedim. Onda bile yani yorumlara bir şey oluyor. Şanssızlığımın seviyesi bu işte yani. Arkadaşlar e, yorumlarınızı göremiyorum. Yine söyleyeyim. E, muhtemelen yayına bir şey oldu yine. Bu sorun dediğim gibi YouTube'un kendi problemi. Yani benle ilgili bir sorun yok. YouTube'un kendi problemi maalesef. O yüzden yayını kapatacağım. Ee, yarın müsait olursam yayın açacağım. Bu birkaç gün şehir dışında olma ihtimalim var. O yüzden birkaç gün yayın açamayabilirim. Buna yarından itibaren cumartesi de dahil. Ee, ama pazar gününden itibaren, pazar itibariyle bir aksilik olmazsa aynı hızda yayınlarıma devam edeceğim. Sadece iki üç günlük. Yani bugünü saymazsak Perşembe, Cuma, Cumartesi üç günlük bir ara verme ihtimalim var. Ee, yarından itibaren işte yarın açamam diye düşünüyorum, bilmiyorum. Belki bir ihtimal biraz açabilirim. Ama Perşembe ve Cuma, pardon, Cuma ve Cumartesi çok yüksek ihtimalle hiç açamam. Dediğim gibi şehir dışında olacağım çünkü. Pazardan itibaren yayınlara devam ederiz arkadaşlar. Ee, bugün de böyle oldu. Maalesef e, pek açamadım. Kusura bakmayın. Zaten beni takip edenler biliyordur. Ben üç dört hafta boyunca yaklaşık aralıksız her gün, özellikle hafta sonları, e, hafta sonu dört beş kez yayın yapıyordum. Yani yine aynı şekilde devam ederim zaten. Bu üç günü telafi, telafi ederiz bir şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olanlara da çok teşekkür ediyorum bu arada. Ee, ayrıca yine belirteyim. TikTok'tan da içerik üretmeye başlayacağım için TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Kanalımın topluluk kısmında paylaştım zaten. Yine paylaşırım tekrar. İkbal bir milyon abone istiyor. Yani YouTube'daki adımla aynı. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.